İl Özel İdare Spor Tesislerinde düzenlenen İlkbahar Tenis Turnuvası tamamlandı. İki ay süren turnuvaya kırk bir kişi iştirak ederken müsabakalar İl Özel İdare Spor Kompleksinde bulunan kapalı tenis kortunda gerçekleştirildi. Grup maçlarıyla başlayan ardından ikinci tur, çeyrek ve yarı final maçlarıyla devam eden müsabakaların ardından dün oynanan final maçlarıyla sona eren turnuvada dereceye girenlere kupaları, madalyaları ve katılım plaketleri verildi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun hocam. Teşekkürler.
Ve bol bir seyirciyle bu aktiviteler devam eder diye düşünüyorum. Peki, tebrikler. Çok teşekkür ediyorum.
Düzenlenen kupa ve madalya töreninde konuşan İl Özel İdare Genel Sekreteri Nazif Bilginoğlu, turnuvanın istenilen düzeyde gerçekleştiğini ifade etti.
İl Özel İdare Spor Kompleksimizin tenis kortlarında yapılan iki bin on beş yılı İlkbahar Tenis Turnuvası'nın sonuçlandırılması sonucunda bugün ödüller, derece yapan arkadaşlarımıza ödüller verdik. Gerçekten güzel bir turnuva oldu. Karşılıklı erkekler, genç erkekler ve bayanlar kategorisinde birinciler, ikinciler ve üçüncüler ödüllerini aldılar. Bu turnuvayı düzenleyen, emeği geçen başta tenis hocamız Yurdaer hocamıza ve sponsor olan Kurtuluş Platin Bey'e teşekkür ediyoruz. Güzel bir turnuvada böylesine güzel bir sporu Elazığ'ın her tarafına yaygınlaştırdıkları için ve bu yönde faaliyet verdikleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Bu turnuvaya katılan tüm arkadaşları tebrik ediyorum ve derece alan, bu turnuvada derece alanları da ayrıca tebrik ediyor, teşekkür ediyorum.